İlk önce uçması lazım kuşun. İlk önce uçuşu, ondan sonra da batması. Yani şu an biz batma denen şöyle kanat vuracak. Yani dalıcı kuşlar dedikleri bundan yani dalacak. Yani normalde düz gelmeyecek. Mesela daha önceleri sene doksan beş iki bin arası düz gelen kuşları seviyorlardı. Ama şu an batan kuşu çok seviyorlar. Çok batan kuş iyi para ediyor. Herkes bir de göze de iyi hitap ediyor.
Kuşlarda şu andaki sıkıntı uçma sıkıntısı. Hep herkesin kuşu parlak kuşu olmuş. İyi uçan, uçma özellikli kuşlar kalmamış. Bunun iyi uçup iyi geleni iyi para eder. Öne geleni. Öncüsü yani.
Benim ilk başta bu Adana kuşunda benim aradığım özellik uçkun olacak. Hemen bir yavruyu eş edip aşağı getirmeye uğraşıyorlar. Parlak çekip bu önce olsun diyorlar. Ben buna karşıyım. Ne kadar bir kuş, Adana kuşu geç öncülük yaparsa o kadar verimi daha iyi oluyor. O kadar insanları daha doyurucu oluyor. Yani cahillik dönemini iyi atlatması gerek.
O kuşun gelişi, şimdi bir gün önce izlemişim ya ben o kuşu. Şimdi hep onunla zaten uçuruyorum. O heyecanla uçuruyorum ben kuşu. İzlediğimin üstüne daha koyarsa zaten bana kalp krizi de geçtirebilir.
İyi uçan, tarihliğinde o dişisine aşık olduğu dönem uçan kuş. Bir cami çıkıp da vırt gözü yerde, vırt gözü yerde, vırt gözü yerde olmayacak. Uçacak, rahat uçacak. Şimdi eski, eski kuşçular hep kuşun iyi uçanına bakar önce. Önce iyi uçanına bakarlar, gelenden çok, çırpınandan çok. Ben de burada kuş uçuruyordum. Mesela yeni kuşçu olduğumuzda Karaziyani'ye gelirlerdi. Hemen eksiğimizi, noksanımızı görürlerdi. Bunun kuyruğu yarım. Bu kuş kuşları uçurtmuyor üçlünün içindeki. Filan kuşu çıkart, bu kuş kuşları uçurtmuyor. Şu kuşa bak mesela, birbirine sohbet ediyorlar, duyuyor. Ben burada kuş uçuruyordum. Pırtıcı Hasan, Niyazi Aydın, birkaç kişi daha İsmet abi niye gelmişler? Kendi kendine konuşuyorlardı. Şu kuş kuşları uçuruyor diyorlardı. Koyu mavili kuşları uçuruyor bak. Orkestra şefi diyorlardı.
Bu matkaba itaat etmesi falan bu süreç zaman isteyen şeyler. Zaten bir yıl öncesinde uçan kuş kendini hazırladığı zaman, formunu yakaladığı dönemde o kuş zaten itaat edecektir. Etmeyecekse zaten onu hiçbir kuşu da barakada tutmaz.
Köpekte alfa diyorlar ya. Kuşta da lider vasıflı olacak. Kuşu uçuran. Hem uçuracak, hem uçarken uçuracak, gözü yüksekte olacak. Uçma özelliği olacak. Bir de o yüksekten cesur olacak. Öne sıçrama özelliği olacak. O öne sıçradı mı zaten arkadakinin kovalaması kolay.
Kuşun iyisi öncü olur yani. Her kuştan da öncü olmaz, çıkmaz. Yani o, o cesaret, o yürek, o göz olacak.
Batarlı kuşun bağrına rüzgar değecek. Yani batarlı kuş dediğin mesela çırpınıp geriye gidiyor, uza, uzağa düşüyor. Bunlara, e, buna şey yapacak, bağrına değme yapacak rüzgar. Rüzgar değdi mi hayvan daha iyi geriye gidiyor esintide. Ama e, kurak havada hayvan gitmiyor. Normal mesela eski zamanın kuşları var örnek. Eskiden beslerlerdi, çekerlerdi, depeden çekerlerdi. Bu batar matar işi yoktu. Tepeden çekerlerdi, direkt eve gelirdi kuşlar. Ama şimdi millet hep batar. Batar olduğu için de millet ne yapıyor? Hep araziye gidiyor. Araziye gidiyor, rüzgarlı alana gidiyor. Kimse demesin ki benim kuşum kurakta batıyor diyemez yani. Yok öyle bir kuş ki biz görmedik yani bu zamana kadar. Ha, belki de vardır ama biz görmedik.
Matkabı döndürdüğün zaman sana itaat etmesi lazım. Kafadan sert çıkması lazım. Ondan sonra cücük, cücüğünden isteyeceksin. Yani o kanını gösterecek.
üç dört minareye çektiğin zaman atıyorum yüz metre veya iki yüz metre geriye düşüyor. Ama insanoğlu diyor ki ya diyor bu kuş diyor ne kadar çok geriye düşecek. Onu deniyor. Bizde öyle bir şeyler var ki ne? Nasıl diyeyim? Ee, daha çok geriye gitsin. Daha çok çırpınsın. Ben kuşlarım e, Kadirli'de olsun, yani çevre illerde olsun, birinci olsun diye. Abi e, belli bir zaman sonra zaten kuş kendini atıyor nefesi yoksa. Öyle diyeyim ben size. Kuşlar nefes çok önemli. Bunu ben rüzgarlı havada uçuruyorum. Batarlı kuşlar zaten rüzgarlı hava, havayı sever. Hiç kimse demesin ki ne? Kuş esintisiz havada da yapar. Yapmaz. Yapsa da istediğin performansı vermez. İstediğin heyecanı sana vermez. Kuş dedim bağrına az bir şey de olsa rüzgar değecek. O zaman heyecanlı olursun, göğsünü gerersin. Ya filancanın kuşu da on numara ha. Bunu dedirtmen lazım. Ha ben şimdi el için kuş beslemiyorum. Ben kendim için besliyorum kuşu da. Ama kuş da iyi olacak ya. <laughs> Öyle diyeyim ben sana. <laughs> Besliyorsan iyisini besleyeceksin. Onu diyeyim ben.
Yani çırpınmadan çırpınmaya da fark var. Kanat ucundan çırpınır, derin çırpınır. Yani öyle kandırmalık çırpınan başka, önündeki kuşu kavuşayım da geçeyim diye çırpınıp parlaklığa, barakaya önce geleyim diye çırpınan kuş belli eder onu.
Ne kadar havada tutarsanız kuşunuzu o kadar iyi olur. Kondüksiyon olarak. Yani kondüksiyon dediğimiz bu. Kuş havada kalması lazım. Kendini atsa da indirmeyeceksin yere. Kanatları iyice sertleşmesi lazım, güçlenmesi lazım. Yarım saat, kırk dakika. Misal bu şekilde kondüksiyon verilmesi lazım kuşa.
Ben bu şekilde düşünüyorum.
Tesbih tanesi şekilde yükseklere gidip oradan pırıltı verdiğin zaman, parlak çektiğin zaman gelmesi, o sesle, ayrı bir sesle gelmesi, toz çıkması o farklı bir zevktir. O herkesin zevki farklıdır ama bunun zevki bambaşka. Bu Adana güvercinin sevdası başkadır yani bizim için.
Farklı yani, izlemek lazım. Uçurdak. Baba bu. Şöyle yanına neyi bırakalım? Gel bakayım.